Bir Azizlerin incelemesini dinleyelim. Şu ana kadar beğenen duymadım. Gerçekten bakalım ne çıkacak.
Biraz komiklik yapayım da havanız dağılsın. Bir tane adam varmış, bir kafeye gitmiş. Garson da gelmiş demiş ki ne içersiniz? Adam da demiş ki alkol var mı? Garson da ne dese beğenirsin. O kadar belli oluyor mu? Bak. Nasıl? Dur dur. Bir de şu var. Bir çocuk varmış
Umarım bunlar gerçekten filmin içinden şakalar değildir ya.
ama nasıl yaramaz?
Bence oradan.
Bilmiş, bildiğin teki.
Boşa yapmaz adam.
Annesi babası en sonunda dayanamıyor. Bir psikoloğa gidiyor. Psikolog diyor ki sizin çocuğunuzun durumu vahim. E tabi anne baba da endişeli. Neyi var bizim çocuğumuzun? Psikolog da diyor ki sizin çocuğunuz Denyo. Bu nasıl? He. Denyo'nun önde gideni diyor ama. Bir Alman bir İngiliz. Şimdi filmi hiç izlemeyenler az önce ne oldu dediyse eğer hemen söyleyeyim.
Evet.
Deminki şakalar film oldu.
Deme be abi be. Çok korkuyordum işte bundan. Öyle filmin içini sıcı falan diye başlatırsın.
Peki Haluk Bilginer'in 3'te 3 kötü bir şey yapması.
Hem de bu kadro.
Bu Haluk Bilginer değil kanka.
Da değil mi? Nasıl değil?
Nasıl değil oğlum Haluk Bilginer?
Yalan.
Değil değil.
Nedir, nasıl değil, en soldaki kim amına koyayım?
İzle göreceksin.
Tamam, filmde dikkat çekilen bazı konulardan hoşuma gidenler de oldu ama Allah yemin ediyorum inanın içim acıdı. Dünyada bu kadar kötü olay varken için buna mı acıdı derseniz haklısınız ama bu kadroyla ne kadar kötü olabilir ki diyerek açtığınız filmler babanın oğluna bile güvenmemeyi hatırlatıyor ya insana, ona acıdı. Haluk Bilginer gibi bir ismin düğününe çağırsan
Al işte amına koyayım geri zekalı.
Oğlum, olamaz anlamında dedim oğlum.
oynayacak Nicolas Cage gibi
Hani olamaz.
Ya fikamı siktir.
Bu film de olamaz.
Ha, İlkan sen orada şey yaptın yani hani eleştirel bir yorum yaptın.
İroni, ironi. Evet. Evet, anlamanız çok
Anladım, anladım. Pardon İlkan, valla şey böyle hani beklemediğim için arada bir sen böyle uyar beni. Böyle şeyleri ben kaçırdığımda.
tamam, çok yapmadığım için.
projelere tabela ismi olmaya başlamasına acıdı.
Tamam.
9 kere Leyla, Azizler, bir de üstüne Şeref Bey. Şeref Bey de sanki böyle süper baba tadında, mahallemizin Şeref abisi tadında bir dizi gibi geliyor kulağa, değil mi? Yok. Şeref Bey'in nasıl genel ev patronu olma yolunda ilerlediğini izliyorsun. <laughs> Neyse döneyim ben Azizlere. Bu filmde daha çok neye üzülmeliyim derken de buldum. Sanırım bu kadar oyuncu varken insanların şu çocuğu konuşuyor olması. O konuya daha sonra geleceğiz ki konunun en can alıcı kısmı da orası. Gerçi o kadar adam varken şu çocuğu konuştuğumuz aklıma geldi de çok da yabancı gelmedi. 2 yıldır şu kanalda bir sürü video çektim. Aynı emekle üniversite tezi yazacak adamın yasak elma ilişki şeması çıkarıp gönderdiğini bile gördüm ama film izlerken abi ne olur yardım et anlayamıyorum yazan çaresiz insanlar görmemiştim.
O da oldu. Gerçi sadece anlatılmak istenenleri değil, konuşulanları da anlamayanlar var. Yani şimdi onlar altyazılı izlesin diyen Netflix, altyazıyla izlenen bir Türk filmi daha almış, hayırlı olsun. Ama ne dedi orada? Ne diyor? Diye diye izleyenler. Onlar değil, ana dili Türkçe olan milyonlardı. Bu arada evet, Netflix filmi aldı diyorum çünkü 9 kere Leyla gibi pandemiden dolayı sinemada vizyona girecekken Netflix'e satılan bir başka filmdi azizler. Öncelikle filmi komedi filmi diyerek açmadım ve gülmek gibi bir beklentim de olmadı.
İyi, en azından Netflix'e satmışlar filmi. Sinemada olsaydı daha kötü olurdu. Gidenler çok kötü falan filan derdi. Bu sefer gişeden kazanılmazdı yani.
Ama IMDb'de komedi, Netflix'te de absürt olarak geçen bu filmin absürt komedi olduğu sonucuna vardık mı? Vardık. O zaman gelelim konusuna. Film, yalnız kalmak isteyen bir adamın sevgilisinden ayrılmak isterken, yalnız kalmaktan sıkılmış bir başka adamın onu sürekli eve çağırmasının yanında, yalnızlıktan aklını yitirmeye başlamış bir başka adamın yalnızlığa yalnız bir kadınla son vermek istemesini ama yalnız kalmanın kimilerine bir hayalken, kimilerinin de en büyük ızdırabı olduğunu anlatıyor. Az önce absürt komedi demiyor muyduk? Izdıraba ne ara geldik? Derseniz filmin kadrosunun hatırına ızdırapla gülmeye çalışmaktan bahsetmiyorum. Efendim? Izdırapla gülmeye bir örnek mi vereyim? Bu nasıl?
Ya Efe Kalaycı abi film bu arada iyi yazmış. Az önce de babam bayıla bayıla gülüyordun yazmışsın. Kanka böyle babalar gülüyor. Benim babam da gülerdi mesela da işte hani artık şeyimiz o değil ya, ölçütümüz.
Yani endişeliyim ama belli de etmemeliyim tadında. Bak şimdi nereden nereye? Filmde yalnız kalmak isteyen adamın yalnız kalmak istemesinin sebebi de ablası, eniştesi ve izlerken kısır olma isteği doğuran şu çocukla birlikte yaşaması.
Ya bırak. Bu havayı yapacaksa aç kalsın ay pezevenk, yemin ediyorum sana. Kıymet bilmez, bir bok anlamaz, oyna dersin oynamaz. Bezdirdi yemin ediyorum, bezdirdi.
E hani absürttü, böyle çocuklar gerçek hayatta da var.
Derseniz
Film gayet iyi arkadaşlar, ne anlattığını anlamamanızla ilgili demiş birisi.
Aynen kanka.
Ne anlattığını anlatırsan anlayalım. Yani ben izlemedim bu arada da hani gerçekten kimse anlam verememiş filme bu arada.
şey var, takılan sevgili.
Hiç çıkarmayacağım dedin, kolye nerede? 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 Hiç çıkarmayacağım dedin, kolye nerede?
İnsanların günümüzde artık ne kadar yalnız olduğunun, anne ve babalarının artık çocukların kölesi olmaya başladığının eleştirisi var filmde. Sosyal medyanın çocukları ve ana babalarını ne hale getirdiğinin, insanların sosyal medyayla yalnızlaşıp yine o sosyal medyayla yalnızlığını gidermeye çalıştığının eleştirisi. Bu kadar şeyi bu filmden nasıl çıkardın derseniz, Vallahi sıkınca çıkıyor. Gerçi çok sıkarsan bundan da çıkıyor. Ha kimse yanlış anlamasın, bunu filmle kıyasladığımdan ya da işi değersiz gördüğümden dolayı değil. Almak isteyene mesaj her yerde. Mesela burada da Çikita olduğu için ötekileştirilmiş, hayata tutunmak için ufak bir sebep bulmuş bir yalnızlık görüyorum. Yani şunu demek istiyorum, verilen mesajların sonuna kadar arkasındayım. Dizilerde ya da filmlerde mesaj verilmek istenmesinin de. Aynen dizi film eleştiri videoları yaparken benim de vermeye çalıştığım gibi. Tabii ben ne kadar yapabiliyorum o tartışılır ama verilen mesajı izlenebilir kılmak, verilen mesaj kadar önemli bana göre. Ve madem eleştiriniz yalnızlık, artık bütün film ve diziler içindekiler sayesinde genci ailesinden anne babayı çocuğundan ayrı izlemeye zorluyorken komedi filmlerinin tamamı, ha şimdi küfredecekler korkusuyla çocuk yatağa
Bayan Muzaffer demiş ki yalnızlığın farklı karakterler üzerinde etkilerini kara mizah ile anlatan çok iyi bir film. Başka bir arkadaş da diyor ki mesela arkadaşlar sıcı bir film, vakit kaybı.
Güzel yorum bu arada.
Ya sırf entelektüel film yapalım diye saçmalamışlar resmen, çabalamasalar daha iyi film çekilir, anlam veremiyorum. Sosyal medya ile alakalı olduğunu düşünüyorum Efe. İzlersen anlayacağına eminim. Seni buradan az çok tanıdığım kadarıyla söylüyorum. İzleyeceğim bu arada zaten. Ben sadece genelin yorumuyla alakalı olarak konuşuyorum. Çünkü film zevkine gerçekten güvendiğim arkadaşlarım da çok kötü dedi. Bu arada Murat Soner'in de yani film eleştirmesine bayağı güveniyorum. O da aynısını söylüyor. Efe dayı Azizler incelemesini Hönk kanalından izlersen sevinirim. Sevenlerin neden sevdiğini anlayabilirsin. Merak ettim. Kadroya bakılarak eleştirilmemeli, senarist bok gibi, karşıdakilerle iyi ama sinemalar kapalı olduğu için herkes ekmek parasında. Kadro süper, senaryo çöp. Çok kötüydü, 1,5 saat geçmedi resmen. Kötü espriler olduğu için kafa dengiyle izlenip taşak geçilebilir.
girmeden izlenemiyorken olay el kadar çocuğa küfür ettirmeye kadar geldiyse toplumu yalnızlaştırmak konusundaki iğneyi kendinize batırmanın zamanı gelmiş bana göre. Şimdi ne dediğimi anlamayanlar çıkar aşağıda der ki
Ya sen filmi anlayamamışsın bir kere, tamam mı? Yani bir kere küfür eden çocuklar gerçek hayatta da var.
sizin gerçek hayat fetişinize diye devam edip ben de komik olacağım, o olacak. Düşündüm de ailecek film izlemek ne büyük lüksmüş değil mi? Düşündüm de ailecek film izlemek ne büyük lüksmüş değil mi?
<laughs>
<laughs>
Düşündüm de ailecek film izlemek ne büyük lüksmüş değil mi?
İlk kan filmden daha komik diye ama.
<laughs> Ya siktir ya. Sağ ol bu arada.
Ailece. Düşündüm de. <laughs> Çok söyleyince akılda kalıyormuş. Yalnızdı.
Tamam arkadaşlar, Azizler harbi kötüymüş, bu yorumdan sonra ikna oldum.
Diğerleri gibi değildi. Tutsak ve yapayalnız.
Ağlama ya.
Onu hapseden bir başkası da değil. Sıyrılamadığı kabuklarıydı aslında. Tutsaklığı onu hayatta tutmuştu belki.
Güzel makara, güzel makara. Güzel makara.